Değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından tekrar sizlerleyiz. Ben Eda Özdemir, Stüdyo Londra ile karşınızdayız. Konuğumuza Muhammed Demir'e gitmeden önce gündem başlıklarının üstünden geçelim. Küresel çapta bugün hangi başlıklara yoğunlaşacağız bir göz atalım. Ve ilk başlığımız GameStop çılgınlığı hala devam ediyor. Ve akabinde Reddit yatırımcılarının bir yeni gözdesi daha var, o da gümüş, detaylandırıyor olacağız az sonra. Üçüncü başlığımız Almanya'dan. Almanya ekonomisi %0,1 oranında büyüdü. Almanya özelindeki ekonomik gelişmeleri de mercek altına alıyor olacağız ileriki dakikalarda. Ve geçelim son başlığımıza. Emtia grubundan altın 10 yılın en kötü Ocak ayını geçiriyor. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü ile altın tarafını da inceliyor olacağız. Evet değerli izleyenler, şimdi Londra'ya konuğumuza gidiyoruz. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir yayınımızda. Muhammed Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. GameStop çılgınlığını önceki yayınlarımızda da konuşuyorduk. Bugünlerin konusu haline geldi aslında ve devam ediyor. İşlem limitinin gelmesiyle beraber hisse 5 gün sonra ilk kez düştü. %778 oranında da bir kazanç sağladı. Bu durum ne gibi mesajlar veriyor sizce? Gidişata dair öngörüleriniz nelerdir?
Sizin de bahsettiğiniz gibi daha önce konuştuk. Şimdi bu GameStop çılgınlığında ya da herhangi bir hisse senedinde, emtiada ya da piyasada belli bir pozisyon yığılması olur genelde. Bu pozisyon yığılması nasıl olur? Ya yukarı yönlü çok ciddi pozisyonlar alınır. Mesela şu an altında çok ciddi pozisyonlar var yukarı yönlü. Dolayısıyla yeni yatırımcı girmiyor. Yani o pozisyonların bir şekilde kapanması lazım ki yukarıya gidebilsin. Bazen de aşağı yönlü çok ciddi yığılmalar olur. Özellikle genel olarak küçük yatırımcı bir tarafa yığılır. Hedge fonları vesaire, diğer büyük bankalar, fonlar, emeklilik fonları vesaire de gidip bu yatırımcıların tam tersine pozisyon alarak onların pozisyonlarını sıkıştırır ve genelde kaldıraçlı pozisyon alındığı için bu pozisyonlar çok uzun süre marjin call'lara dayanamaz ve kapanmak zorunda kalır. Kapanmak zorunda kalınca bunun karşısında pozisyon alan, onları sıkıştıran taraf genelde kâr eder. Şimdi burada biraz oyunun tersine döndüğünü görüyoruz. Büyük yatırımcıları küçük yatırımcıların birlikte bir araya gelip sıkıştırdığını görüyoruz. Şimdi bu sıkıştırma oyununda yine Tabii şöyle bir durum söz konusu olur genelde. Fiyatlar olması gereken yerlerden ziyade geçici olarak spekülatif ya da manipülatif olarak belli seviyelere getirilir. Diyelim ki GameStop'ta ne gibi bir durum vardı? Short pozisyonlar vardı. Bu short pozisyonları, yani aşağı yönlü olan pozisyonları sıkıştırmak için yukarı yönlü götürüldü fiyat. Yani değerinden çok çok daha fazla bir noktaya geldi. Şimdi GameStop nasıl bir şirkettir diye baktığınızda bizim bildiğimiz hani bilgisayar oyunları vesaire vardır ya, dizilerde, filmlerde böyle gidersiniz, işte film alırsınız, VHS alırsınız, CD'sini alırsınız. Böyle bir şirket. Böyle bir satış yapan bir yer. Bunun geleceği çok yok günümüzde. Hani internetten satın alınan oyunların internetten satın aldığı, programların internetten indirildiği, dosyaların bile internette saklandığı bir dönemde bunun bir geleceği yok bu işin. Şimdi bunun fiyatının yukarı gitmesi aslında şirketin temel verilerinden, bilançosundan kaynaklanmıyor. Diğer pozisyonları stoplayalım diye üzerine gidiyorlar. Tamam, diğer pozisyonlar stoplandı, fiyatlar yukarıya geldi. Tamam da bu şirketin belli bir değeri yok ki. Tamam, aldınız belli bir noktadan aşağıdan yukarıya kısa vade içinde çok ciddi kar ettiniz. Karınızı alabilmeniz için bu sefer bunu satmanız lazım. Yani bu fiyatın yukarı çıkışı geçici olur, köpüktür, patlar. Ha şimdi burada kim önce bu pozisyondan çıkıyor, kim önce karını realize ediyor ona bakmak lazım. Orada da geç kalanlar zarar eder yine ya da çok daha az kar ederler. Şimdi %700-800 çıkmış bir şeyin, değil mi? Tekrar aşağıya gelmesine baktığınızda aynı şekilde aşağıya gelecektir. İnsanlar o yatırdıkları para kadar da para kaybedebilirler. Neredeyse bütün paralarını, bütün yatırımlarını kaybedebilirler o küçük yatırımcılarda. Maalesef bu tarz sürü halinde, topluluk halinde yapılan işlemlerde bazıları bazılarına ön ayak olur. Hadi arkadaşlar bunu yapalım, şunu yapalım diye piramit şemalarında olduğu gibi hani gidersiniz siz satarsınız, onu sattığından siz alırsınız vesaire. Bu tarz hareketler biraz piramit şeması gibi. İlk girenler çok kazanır, ilk çıkanlar çok kazanır. Son girip son çıkanlar genelde çok ciddi zarar eder. Dolayısıyla sanki burada sadece hedge fonların üzerine gidiliyormuş gibi duruyor ama en son bu trende katılan, trene en son atlayan, trene en son binen yatırımcılar da çok ciddi zarar edecekler. Onları da göreceğiz önümüzdeki günlerde. Bu her üründe olabilir, olacaktır da ama sonu bir kısmı için iyi, bir kısmı için kötü olacak. Yani burada büyük yatırımcı, küçük yatırımcı savaşı yok. Hatta küçük yatırımcının küçük yatırımcıyı da sıkıştırması söz konusu olacak.
Muhammed Bey, bir de GameStop çılgınlığı Malezya'ya da sıçradı. Orada da eldiven üreticileri özelinde bir yoğunlaşma yaşandı ve hisselerde sıçrama görüldü. Böyle haberleri almaya devam edecek miyiz peki sizce? Bu ve benzeri durumlar önümüze çıkmaya devam edecek mi?
Tabii ki çıkar. Yani spekülasyon, manipülasyon her yerde mümkün. Ama şunu değerlendirmek lazım. Bunların hepsi geçici hareketler. Belli fırsatlar oluşturur, belli trendler oluşturulur. Ve bunların hepsi geçtiğinde hani sel gider, kum kalır misali. Normal temel yatırım psikolojisiyle yapılan yatırımlarda ya da yatırımcıların geride kaldığını görürüz.
Yani siz bu yatırımları yaptınız, ciddi karlar ettiniz. Hani menzili az, karı çok. Bunu bugün karını yaptınız, yarın bir gün tekrar başka yerde kaybedersiniz benzer hareketlerle. Çok volatil piyasalara giriyorsunuz. Çok volatil, çok ciddi kısa vadede çok çok yüksek getiriler bekliyorsunuz. Şimdi getirilere bakalım isterseniz. En iyi hedge fonlar senede %10, %15 getirirlerse bu ayda %1'e tekabül eder bakın. Çok başarılıdır. Niye? Çok ciddi bir yatırım olursa ona güzel bir getiri olmuş olur. Ayda %1 çok yüksek bir getiri. Merkez Bankası faizlerine bakın, %0, yüzde negatif seviyelerinde işlem görüyor. Buraya yatırım yapan arkadaşlar genelde 100 koyup 1000 alayım, 2000 alayım, 3000 alayım şeklinde beklentileri olan insanlar. Bir kısmı bunu alacak, bir kısmı da o yatırdıkları 100'ü kaybedecek. Ve bundan dolayı da bir kısmı tamam toparlanacak ama artık o küçük yatırımcının bunlara yatıracak parası kalmayacak. Dolayısıyla kendi kendini doğal seleksiyona uğratacak bir noktaya gelecek. Eldivenci olur, ne bileyim tır lastiği firmasını gidip satın alabilirler. Yani hiç böyle alakasız ya da havayolu şirketini satın alabilirler. Herhangi bir uçak taşımacılığı şu an gerçekleşmezken ya da batmakta olan bir şirketi, batık bir şirketi bile satın alabilirsiniz. Bakınız Bitcoin bile yukarıya gidiyor değil mi? Yani ne olduğu tam belli değil. Ama insanlar alıyor diye diğer insanlar alıyor. Arkasında çok ciddi bir temeli yok. Ekonomik temeli yok. Teknik temeli yok. Yani var da kıymeti harbiyesi yok diyelim. Dolayısıyla sürü psikolojisiyle birçok şeyin fiyatı yukarı aşağı hareket edebilir. Ama uzun vadeli olmaz, kalıcı olmaz.
Bir de Reddit yatırımcılarının gümüş yeni gözdesi olduğu, gümüş yeni gözdesi diyebiliriz. Burada gümüş fiyatlarında da GameStop'ta olduğu gibi sert bir yükseliş görür müyüz? Gümüş özelinde değerlendirmeleriniz ne olur?
Yükseliş görebiliriz. Biz bunu 7-8 önce gördük. 50 dolarlara çıktı. 20 sene önce de gördük. 50 dolarlara çıktı. Şimdi 100 dolara da çıkabilir. Orada sıkıntı yok. Mesele burada arada kimin kazandığı, kimin kaybettiği. Diyorum ya, siz gidiyorsunuz gümüşte ben birini sıkıştıracağım diye pozisyon alıyorsunuz. Bu 50'ye çıkacak, 100'e çıkacak. Sonra <laughs> gümüş 100 dolar değil ki değeri, yani öyle bir talep yok piyasada. Ne endüstriyel olarak ne kıymetli metal olarak öyle bir talep yok. Ne olacak? O aşağıya gelecek tekrar. Gümüş bunu hep yaşıyor. İlk yaşadığı şey değil. Bakın burada kilit nokta şu: kaldıraç meselesi. Kaldıraçlı pozisyon aldığınız zaman ya da short pozisyon aldığınız zaman kendinizi sınırsız bir potansiyel kayba maruz bırakıyorsunuz. Eğer siz gidip de gümüşü aldınız mesela, gümüş aşağı yönlü ya da yukarı yönlü speküle ediyor. Siz gümüşü aldınız. 27 dolarlık gümüşü gidip 27 dolar vererek alırsanız istediğiniz kadar bekleyebilirsiniz. Kimse sizin elinizden bu gümüşü alamaz. Kimse sizi pozisyonunuzu kapatmaya zorlayamaz. Ama gümüşü shortlarsanız, aşağı yönlü pozisyon alırsanız ya da gidip kaldıraçla gümüşü yukarı yönlü aşağı yönlü alırsanız o zaman Allah yardımcınız olsun. O zaman margin call dediğimiz teminat çağrısı yaparlar size devamlı. Teminatınızı tamamlayamazsanız, ki herkeste de öyle çok ciddi bir finansal destek yok arkasında, çok ciddi cash yok. O zaman pozisyonunuz kapanır. Siz doğru yönlü bir pozisyon alsanız bile Dün de bahsetmiştik. Mesela bu GameStop hisselerinde gideceği yer belli, aşağıya gelecek. Siz şimdi doğru yönlü pozisyon alsanız bile arada margin call yediğiniz için o zaman pozisyonunuz kapanmak zorunda kalıyor. Baktığınızda bütün yukarı yönlü pozisyonlar kısa vadeli call opsiyonları, yukarı yönlü giderse para kazanayım şeklinde pozisyonlar alınmış. Bütün uzun vadeli opsiyonlarsa put opsiyon şeklinde. Aman bu çok satılırsa, batarsa para kazanalım diye alınmış. Bunun üzerine şu gibi değişiklikler de oldu. Mesela Merrill Lynch yüksek bireysel yatırımcılarını ve diğer hani platform kullanan yatırımcılarını %100 marjin istemeye başladı. Biraz önce bahsettiğim gibi kaldıracı sıfıra indirdi. Yani siz gidip de 27 dolarlık gümüş alacaksanız artık 27 dolar yatırmanız gerekecek. Eskisi gibi 2 dolar yatırıp 27 dolarlık ya da 20 sent yatırıp 27 dolarlık pozisyon almak gibi bir durumunuz olmayacak. Böyle tedbirler almaya zorladı piyasayı. Zaten finansal piyasanın en büyük tehlikelerinden biri kaldıraçtır. Sadece yatırımcıların istedikleri pozisyonu alsınlar ama kaldıraca dikkat etsinler. İstedikleri pozisyonu alsınlar ama çok ciddi balon olmuş ürünlerde gidip pozisyon aldıkları zaman paralarını büyük ihtimal kaybedeceğini bilsinler. Sonradan kimseye ya bu niye düştü, niye böyle oldu, aa çok yüksekti herkes alıyordu diye kendi kendilerine sanki başkası onların pozisyonlarını <laughs> zarara uğratmış gibi hissetmesinler. Kendi işlerine sinmeden pozisyon almasınlar yani. Tam ürünü anlamadan mesela şimdi GameStop hissesi alan satan bir sürü insanı sorduğunuzda ya bu şirket ne iş yapar, bilançosu nedir, karlılığı nedir diye sorduğunuzda %95'in haberi varsa bilmiyorum yani anket yapmak lazım ama çok şaşırırım açıkçası. İnsanlar bilmeden, ne ürün olduğunu bilmeden çok ciddi masraf yaparak, para yatırarak bu ürünlere giriyorlar, bu pozisyonları alıyorlar. Tehlikeli, tehlikeli maalesef.
Muhammed Bey, bir de büyük resme baktığımızda hukuk açısından değerlendirecek olursak, burada gümüş denince akla 70'li 80'li yıllarda Hunt kardeşlerin de hikayesi geliyor. Onların gümüş üstüne manipülasyon fiyatı üstüne bu yönlendirme çabaları sonrası iflasını görmüştük. Yine aynı tarz bir durum olabilir mi? Bu manipülasyonlar neyle sonuçlanabilir veya çeşitli kollardaki manipülasyonlar bu özelden çıkıp genele vuracak olursak?
Şimdi iflaslarla sonuçlanabilir. Şirketlerin çok ciddi zararlarıyla sonuçlanabilir. Eğer bu zararlar, bu iflaslar vesaire çok yayılmaya başlarsa, şimdi biz hiç kimse bir hedge fund'un zarar edip kapanmasını, iflas etmesini istemez. Niye? Orada birçok çalışan insan var, oraya yatırım yapan birçok insan var, devlet buradan vergi alıyor. Kimsenin kazanacağı bir durum söz konusu değil. Yani önemli olan herkesin kazandığı bir ortamın olması, iyi kötü, ekonominin yürümesi, sistemin yürümesi. Siz gittiniz bu hedge fon'u batırdınız, öbürünü zarara uğrattınız. Tam siz para kazandınız da zaten hani çok kolay kazandığınız için büyük ihtimal zaten çok kolay kaybedeceksiniz. Herkesin kaybettiği bir durum oluşacak yani.
Eğer bu yayılırsa regülatörler buna ciddi el atar. Her ne kadar insanlar ya biz bunu sadece Reddit üzerinden konuşuyorduk, ne var ki diğerleri de konuşuyor bilmem ne derler ama hani bazen böyle örgütlü organize suç derler ya. Siz organize olarak bir şey yaptığınız, kişisel olarak bir şey yaptığınızda bir şey suç olmayabilir ama bunu organize bir şekilde yaptığınızda suç oluşma ihtimali olabilir. Özellikle başka insanlar buradan zarar görüyorsa. Yok siz kendi aranızda fikir alışverişi yapıyorsanız o ayrı bir şey ama siz organize bir şekilde manipüle ediyorsanız bunu, piyasayı, manipülasyona girer. Manipülasyonun da ciddi sıkıntıları var. Özellikle yurt dışında, Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'da birini öldürmek kadar ya da belki ondan daha kötü olan tek suç başkalarının para kaybetmesine sebep olmak. Dolayısıyla adam öldürmeden içeri girmenin en güzel yolu bu tarz manipülasyonlar. İnsanların dikkatli olması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü giderler kimin nereden ne işlem yaptığı, ne konuştuğu da belli. Yani bütün kayıtlı olan ortamlardan yapıyorlar maalesef bunları da. Tek tek evlerinden alırlar.
Evet, Muhammed Bey, buradan Avrupa'ya dönelim mi? Almanya özelinde 2021 yılı için sonunda büyüme hedeflerini aşağı yönlü revizesini konuşuyorduk. Şimdi büyüme rakamları karşılandı ve ekonomi %0,1 oranında büyüdü. Beklenti %0'dı. Nasıl değerlendirirsiniz iki veriyi yan yana?
Yani büyümeyecekti. Çok çok minnacık bir oranda büyüdü. Zaten bu beklentilerin aşağı çekilmesinde şöyle durumlar da söz konusu. Siz bazen hani sürpriz yapacak <laughs> olursunuz. Karşı tarafı çok beklentiye sokmazsınız. Ufak bir şey yapsanız da mutlu olur. Bazen karşı tarafta beklentiyi artırırsınız. İşte bir gösteriye gideceksiniz, bir oyuna gideceksiniz. Çok güzel, çok komik vesaire. Karşı taraftaki <laughs> beklentiyi artırınca normal güzel olan bir şey bile olumsuz tepki görebilir. Almanya'nın bu beklentileri aşağıya çekmesi ya da bazı analistlerin şirket karlılıklarını, beklentilerini aşağıya çekmesinin sebebi bunlar geldiğinde bir noktada olumlu karşılansın. Çünkü çok karamsar bir ortamdan geçiyoruz. Bu karamsar ortamda siz gidip de bütün iyi niyetle birlikte sene sonunda işte hava yolu şirketleri çok iyi olacak, Avrupa çok iyi olacak, işte faizler böyle olacak diye çok ciddi beklentilere sokarsanız insanları, burada gidip piyasa çok olumsuz bir şekilde tepki verir. Onun için beklentilerinizi aşağıya çekiyorsunuz. %0,1 büyüme, büyüme değil zaten. Ha %0, ha %0,1 çok çok ciddi bir sürpriz değil. Dolayısıyla öyle değerlendirmek lazım bunları. Önemli olan yine şu pandemiyle olan mücadele. Önemli olan ülkeler arasındaki bu tatlı acı soğuk savaş. Batı ülkeleri arasındaki İngiltere ile Avrupa Birliği arasındaki AstraZeneca savaşı mesela. Oradaki gerilim. Yani daha onaylamadığı aşıya Avrupa Birliği sen niye bana bunu tam olarak vermiyorsun diye karşılıklı kavga etmeye başladılar şimdi. Yani bunların etkilerini uzun vadede değerlendirmek lazım.
Ama neticede benim beklentim dediğim gibi Ağustos ayı gibi dünyadaki birçok ülkenin, birçok büyük şehrin normal hayata döneceğini bekliyorum ben.
Aslında o AstraZeneca ile Avrupa Birliği arasındaki anlaşmazlık bugün tedarik anlaşmasının imzalanmasıyla çözüldü gibi ama önümüzdeki dönemde yine ilaç şirketleriyle ülkeler arasında gerilim olabilir mi? Avrupa özelinde düşünecek olursak bu anlaşma çözüldü diyebilir miyiz? Bu anlaşmayla çözüldü diyebilir miyiz anlaşmazlık? Onu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani baktığınızda şimdi bu geçici bir sorun değil mi? Brexit'e baktık. Orada en büyük sıkıntılardan biri neydi? Gidip balıkçılık şeyi değil mi? İngiliz karasularında balıkçılık yapması Fransızların. Ondan sonra şimdi finans sektörüne geliyoruz. Bu işte ürünlerin Avrupa'da satılması, İngiltere'de satılması, aşı olacak. Önümüzdeki dönemde her ufak şeyin çok ciddi sıkıntı olacağını göreceğiz. Büyük ülkeler arasında, dünyanın belli güçleri arasında. Neden? Mesela Çin'le Amerika arasında soya anlaşmazlığı var. İşte Çin'le Avustralya arasında demir, kömür ithalat, ihracatı var. Ya da bunların işte vizeli, şunları bunları kısmında sıkıntılar yaşanıyor. Bu önümüzdeki dönemde yaşanmaya devam edecek. Böyle bir tatlı sert sürtüşme devam edecek. Ama belli bir rayına oturacaktır diye düşünüyorum. Özellikle burada İngiltere'nin değişik stratejileri söz konusu önümüzdeki dönemde. Gerek göçmen yasaları ile ilgili, gerek ekonomideki teşviklerle ilgili, şirket vergileri ile ilgili, gelir vergileri ile ilgili ve bunun yanında ithalat, ihracat yapabilecekleri ürünlerin standartları ile ilgili. Çünkü Avrupa Birliği çok burnu havada, çok işte domatesin büyüklüğü şu olacak, gramajı bu olacak, rengi şu olacak vesaire gibi çok biliyorsunuz inceleyip sık dokuyor. İngiltere falan bunları biraz kenara alacak ve kendi ekonomilerini toparlamaya çalışacak. Bu sürtüşmeler devam edecek ama burada sanki bir kazanan biraz daha İngiltere olacak gibi. Hani ben İngiltere'deyim diye demiyorum. <laughs> Gözlemim o açıkçası.
Anladım. Avrupa'dan devam edecek olursak yabancı kaynaklardan gelen son bilgiler var ve ECB'nin politika faizinde indirime gitmeyi düşündüğünü ortaya çıkarıyor bu kaynaklardan gelen haberler. Ama bankaya göre bu hamlenin getirileri de sınırlı. Siz nasıl değerlendirirsiniz böyle bir şey olası mı yakın dönemde? Nasıl ne düşünürsünüz?
Ya baktığınızda ben Avrupa Merkez Bankası'nın daha da bir negatife gideceğini zannetmiyorum. Avrupa Merkez Bankası geldi negatiflere, ilk önce negatife geçti, sonra onu da artırdı. Ama çok ciddi etkisini görmüyor. Piyasaya demek istiyor ki gerekirse bizim hareket alanımız var, ilerleyeceğiz. Tabii ki negatifin sonu yok yani eksi 100 de yaparsınız, 200 de yaparsınız, istediğinizi yapın ama bunun yan etkileri ne olur onlara bakmak lazım. Bir de sizin Hedefiniz nedir? Hedefinize sizi ulaştıracak mı? Ona bakmak lazım. Şimdi bu negatif faiz seviyesinde istenen etki oluşmuyor. Enflasyon tarafında rahatlama olmuyor, yukarıya gitmiyor. Bunu beceremiyorlar. Yani bir sıkıntı var. Daha fazla negatife gitmekte hani bir marjinal fayda vardır ya. Diyelim ki siz geliriniz iki katına çıktı, maaşınız geliriniz iki katına çıktı. Hayat tarzınız çok çok rahatlayabilir, birdenbire değişebilir. 3 katına çıktı yine daha fazla. 10 katına çıkınca 3 katı ile 10 katı arasında çok ciddi fark olmaz. Şimdi Avrupa Merkez Bankası faizlerinin negatifliği de öyle. Eksi 1'e eksi 2'ye getirsek çok çok daha faydalı bir durum olmayacak. Piyasayı desteklemeyecek. Hatta bunun diğer yan etkileriyle uğraşacağız gibi gözüküyor.
Bir de otomotiv sektörüne bakalım mı İngiltere özelinde? 1984'ten beri en düşük seviyeye gelmiş burada otomotiv üretimi. İngiltere'nin pozitif ayrıştığı noktaları konuştuk aslında. Sizin beklentilerinizi de aldık ama otomotiv sektörü olarak baktığımızda 2020 yılında bunu bir yara olarak yorumlayabilir miyiz? Oraya ilişkin beklentileriniz nelerdir?
Tabii ki yani İngiltere'de otomotiv sektörü zaten gitgide aşağıya gelen, gitgide değer kaybeden ya da görünümü negatife dönen bir sektör. İngiltere daha önceden hani Rolls Royce'u vesairesi, kendi Mini'si bir taraftan belli markalarla ortaya çıkmış ama bu konuda maalesef marka değil. Yani bir İngiliz arabası aldım diye kimse sevinmiyor açıkçası. Hani tabii ki çok lüks arabaları var. Çok lüks arabalar her ülkeden, değişik markalardan var. Ama genel bir otomotiv sektörüne baktığınızda İngilizler bu işte iyi değil maalesef. İngilizler ne de iyi? İngilizler eğitimde iyi mesela. İngilizler neden iyi? İngilizler finans konusunda iyi. Araba konusunda Almanlar iyi yani. Araba konusunda Fransızlar da iyi değil maalesef. Fransa'da bir araba reklamı yaparken tam Alman arabası gibi diye reklam var. Yani herkes iyi olduğu noktada kendini geliştirmeye çalışırsa ya da bir konuda uzmanlaşmaya çalışırsa çok iyi olur. Yani daha önce de İngiltere'den Avrupa'ya finans sektörünün taşınmasından bahsetmiştik. Orada da ne dedik? Bu konuda İngilizler iyi yani deneyin, buyurun deneyin, uğraşın. Yeterince istediğiniz verimi alamayacaksınız büyük ihtimal. Yine o paralar İngiltere'ye gelecek, yine o sektör buraya gelecek. Aranızda anlaşma yapacaksınız. Aynı şey araba sektörü için de söz konusu. Siz her ne kadar devlet olarak, stratejik olarak araba sektörünü desteklemek için işte Opel'in ismini değiştirip Vauxhall yapıp burada üretmek isteseniz de, diğer <laughs> araçları burada üretmek isteseniz de bir yere kadar işliyor. Her şey yine doğal dengesine geliyor. Arz talep dengesine geliyor. Gayet doğal bir süreç. Hatta daha da kötüye gider önümüzdeki dönemde. Her sene bunu son 20 yıldır, 30 yıldır en kötü seviyelerdeyiz diye muhtemelen haber dinleriz.
Muhammed Bey, son dakikamız ama bir altın tarafını da değerlendirelim mi? Yıla kötü bir başlangıç yaptı ons altın ve %3 oranında da değer kaybetti. Siz neler beklersiniz altından? Bu gidişat sürer mi? Beklentilerinizi alalım son olarak.
Altın tarafında şimdi biraz önce bahsettik, bir aklı selim yatırımlar vardır, uzun vadeli değil mi? Bir de kısa vadeli yatırımlar var. Siz uzun vadeli portföyünüzü değerlendiriyorsanız benim portföyüm değer kaybetmesin. Hatta mümkün olduğunca piyasada stabil olarak çok oynak olmadan belli bir değer kazansın istiyorsanız altın normalde zaten portföyünüzün %5 ile 10 arasında bulunması gerekir. Ama şu hali hazırdaki dönemde enflasyon risklerinin yüksek olduğu ve piyasa risklerinin yüksek olduğu ve diğer bütün ürün gruplarında çok ciddi köpük balon seviyelerine geldiğimiz noktada altın uzun vadede güzel bir yatırımdır. Bunu önümüzdeki senede göreceğiz muhtemelen. O biraz önce bahsettiğimiz bütün köpüklerin söndüğünü, altın gibi, efendim söyleyeyim işte tarım emtiaları gibi, ürünleri gibi ya da ayakları yere basan şirketler gibi ürünlerin menkul kıymetlerinin, hisse senetlerinin çok güzel bir şekilde yukarıya geldiğini ama hani GameStop'taki gibi %700, 800, 8000 falan böyle değil, %15-20 arasında yukarıya geldiğini göreceğiz. Bu da zaten ciddi yatırımcılar için çok güzel getiriler.
Muhammed Bey, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. İyi hafta sonu.
Sağ olun size de. Değerli izleyenler, Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leydik. Londra'dan katıldı kendisi yayınımıza ve burada noktalıyoruz Stüdyo Londra'yı, kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından Özlem Karakullukçu gün sonuyla sizlerle.